Nasılsınız?
Teşekkürler, iyi. Sizler nasılsınız?
Sağ ol. Vallahi uğraşıyoruz. Da koronada tekrar kötüye doğru gidiyoruz.
Evet. Mağaza olarak önlemlerimizi alıyoruz ama inşallah iyi olacak.
Vallahi tedbir tedbirlere uyacağız. Bir de aşı olacağız.
Evet.
Normalleşme sürecinde maske takma zorunluluğu kalktı gibi algılandı da öyle bir şey yok.
Öyle, evet, do- doğrudur Sayın Valim.
Devam ediyor. Zorunlu maske. Sosyal mesafeye uymak, hijyen kurallarına dikkat etmek gerekiyor. Aşımız olduk mu?
Birinci aşıyı oldum, ikincisini bekliyorum Sayın Valim.
Hemen en kısa zamanda olalım inşallah.
Biz sizi seviyoruz, çok gayret ediyorsunuz. Allah emeklerinizi zayi etmesin.
Allah razı olsun. Sizin de sevginize, güveninize layık olmak bizim için çok güzel. Normalleşme sürecinde maske takma zorunluluğu kalktı gibi algıladı birçok vatandaşımız. Aslında kalkmadı. Devam ediyor.
Valim, bundan iki buçuk ay önce ben kardeşimi kaybettim. Yoğun bakım kapısı bekledim.
Ya.
Ben kendim de geçirdim. İki tane de aşı oldum. O acıyı en iyi ben bilenlerden biri benim.
Bu aşı olmayanlar sağlık açısından, toplum açısından hakikaten tehlike. Siz ayağına kadar aşıyı getiriyor ya.
Benim yeğenim Kuzey Irak'ta. Orada Barzani'nin ailesi ve bürokratlar olmuş. Onun haricinde kişi başı bin, e, bin dolarmış aşı.
Ya, ya.
Yani bulursa orada bin dolar.
Bulur sonu da.
Biz burada gelmiş. Bunun birinde aşı var.
Ayağına geliyor ya, aşı olmuyor ya.
Geçen hafta caminin kapısında yaptılar. Daha ne yapak yani, değil mi?
Tedbirler uyacağız, iki aşı olacağız.
Aşılarımız oldu Sayın Valim.
Oldunuz değil mi?
Evet.
Normalleşme sürecinde e, insanlarımız, yani bazı e, vatandaşlarımız daha doğrusu maske zorunluluğu kalktı gibi algılar. Aslında devam ediyor maske zorunluluğu.
Aynen öyle valim.
Bu çok önemli. Bir de bundan kurtulmak için aşı olacağız. Tedbirler uyacağız, iki aşımız olacak.
Geçen valim e, arkadaşlar geziyordu buraya gel- geldiler. Birkaç kişi de burada vurdular.
Tabii tabii.
Sıkıntı yok, herkese yapıldı.
Yapılsın diye bütün olanaklarımızı zorluyoruz. Vallahi.
Vallahi Türkiye on numara valim o konuda yani.
Hamdolsun ilimizdeki yakalanan yüzde sekseni aşı olmayan, o yüzde yirmilik kısım da tek doz aşı olanlar. Yani aşı zorunlu. Aşı olanlar yakalansa bile büyük oranda sıkıntısız atlatıyor. Burada yakalananların yüzde seksen aşı olmayan. O yüzde yirmilik kısım da tek doz aşı olan. Hoş bulduk.
Sayın Valim.
Nasılsınız? Vallahi bu korona yükseliyor.
Evet, evet.
Bununla mücadele etmeliyiz. Hayırlı olsun başkanım.
Allah razı olsun Sayın Valim. Nasılsınız?
Bütün engellileri aşımızı yaptırdık mı başkanım? Takip ediyor musunuz?
İkinci, ben listeyi yaptım, çıkarttım hepsini aile hekimlerinde yaptırdım. İkinci, ikinci doz aşıyı yaptırdım.
Yaptırdık. Çok güzel. Ya baş, başka çaremiz yok.
O konuda hassasız.
Bir tedbirlere uyacağız, iki de aşı olacağız. Buna bizde yakalananların yüzde seksen aşı olmayanlar.
Allah razı olsun.
Diğer yakalananların yüzde yirmisi de tek doz aşı olanlar.
Aşı olup yakalananların birçoğu daha çok daha hafif atlatıyor. Vallahi bu korona yükseliyor. Bu tedbirlere uymamız lazım. Bir de aşı olmamız lazım.
Üç sefer oldu.
Oldu. Siz?
Oldu.
Sen? Size lafımız yok o zaman. Bir de maskemizi takıyorsak tamam Allah'ın izniyle. Korona yükseliyor tekrar.
Evet.
Ciddi yükseliyor hem de.
Aşılarımızı yaptırdık Sayın Valim.
Yaptırdınız.
E, ikisini de yaptırdık. Gününde tam.
Çalışanlar da yaptırdı.
Eşim var, oğlum var, hepsini yaptırdık. Bir sıkıntımız yok elhamdülillah.
Çok güzel.
Allah devletimize zeval vermesin.
Ne güzel.
Sağ olsunlar.
Bir de kurallara uyacağız.
İnşallah.
Maske, mesafe, hijyen kural.
Maske, mesafe ve aralıkları.
Aşı olduk, bir de aşı olduk. Kurallara dikkat ediyor muyuz?
Evet, ediyoruz.
Vallahi bak yükseliyor ha. Çok yükseliyor.
Aynen Sayın Valim. Dikkat ediyoruz. Maskemizi falan kullanıyoruz sürekli.
Ya bu maske takma zorunluluğu kalkmadı. Biraz öyle algılandı gibi bu normalleşme sürecinde.
Sayın Valim.
Aşımız oldu mu?
Oldu.
Sen oldun mu? Oldun. Çok güzel. Hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok şükür sizleri sormalı.
Valla bu korona yükseliyor tekrar.
Aynen Sayın Valim.
Vallahi tedbirlere dikkat edeceğiz.
İnşallah Allah'ın izniyle.
Maske takma zorunluluğu kalktı gibi algılandı da kalkmadı. Devam ediyor.
Evet Sayın Valim.
Bir de aşı olacağız. Aşı olmayan var mı aramızda?
Çok şükür ikinci dozumu onun da oluyor.
İyi, sen oldun mu?
Oldu mu Sayın Valim?
Sen? Sizler oldunuz mu?
Biz mecburiyetten oluyoruz.
Yok. Ya olmalıyız.
Sağlık açısından.
Aynen işte.
Toplumumuzun sağlığı, kendi sağlığımız başta olmamız lazım. Koronavirüs denetimlerimizi sürdürüyoruz. Toplumsal hareketliliğin olduğu alanlarda, sokaklarda, alışveriş merkezleri, marketler, esnaflarımızı ziyaret ediyoruz. Maalesef ilimizde ciddi bir yükseliş yaşıyoruz. Bu yükselişi durdurabilmemiz için mutlaka tedbirlere uymalıyız. Normalleşme sürecinde birçok vatandaşımız maske zorunluluğu kalktı gibi algıladı. Ama maske takma zorunluluğu devam ediyor. Mutlaka maskelerimizi takalım. Sosyal mesafeye ve hijyen kurallarına dikkat edelim. Ayrıca da aşılarımızı olalım. Geciktirmeden aşılarımızı olalım. Ben değerli hemşerilerime şunu hatırlatmak istiyorum. Şu anda ilimizde koronavirüse yakalanan vatandaşlarımızın yüzde sekseni aşı olmayanlar. Yüzde yirmisi de tek doz aşı olanlar. Ve aşı olup yakalananlar da çok hafif atlatıyor. Dolayısıyla şunu artık çok iyi biliyoruz ki aşı koruyor. Bir an önce aşılarımızı olalım. Asla geciktirmeyelim. Bir kez daha hemşerilerime şunu hatırlatmak istiyorum. Bu koronavirüsü yenebilmemizin yolu bir, tedbirlere uyacağız. İki, geciktirmeden aşılarımız olacağız.